E, CeBIT iki bin on beş ana teması e, inovasyon ve geleceğin teknolojileri. E, ana tema bu. Bunun altında da dört tane ana özel bölümümüz olacak. Tekrar toparlayacak gerekirsek. Bir tanesi sağlık. Sağlık bilişimine yönelik özel çözümlerin olduğu gerek fuar alanında gerek konferanslarda özel bir bölümümüz olacak. Diğeri eğitim. Eğitime yönelik, dijital eğitim, uzaktan eğitime yönelik özel bir bölüm fuar alanında, özel bir bölüm konferanslarda olacak. Bir diğeri e, inovasyon ve geleceğin teknolojileri altında en son yapılan araştırma, geliştirme, teknokentlerin yapmış olduğu inovatif çözümlerin yer aldığı özel bir bölüm ki bu aynı zamanda KOSGEB destekli. Bunu mutlaka vurgulamak lazım. E, KOSGEB e, CeBIT'i destekliyor. Yani CeBIT fuarının katılımcıları KOSGEB'den finansal destek alabiliyorlar. E, dördüncü özel bölümde e, akıllı kentler, akıllı şehirlerin olduğu bizim Metropolitan Solutions adı altında ilerlediğimiz ve e-devlet çözümüyle birlikte hazırlamış olduğumuz bir özel bölüm. Burada yine gerek fuar alanında gerekse e, CeBIT Global konferanslarında birbirini destekleyen e, bir e, platformumuz olacak.